Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir şey diyeceğim. Irak'la İsrail savaş şeyi falan var ya. Bize bulaşmaz. Yani korkmayın size böyle diyenler vardı. Boşverin. Arkadaşlar, sizin evde internet gidip geliyor mu? Osmaniye'deyim ben. Osmaniyeli olanlar yorumlara yazsın. İnternet gidip geliyor arkadaşlar bizde. Kankamda da gitti, aradım az önce. Kanka ne oluyor internet sende falan gidiyorum. Evet kanka bizde de 2 saniye 3 saniye falan gidiyor diyor. Ben de anneme sordum. Meğerse Irak'la İsrail savaş açmış ya. Savaş mevzuları var. Ondan kesiyorlar internetleri. İnternet gidiyor yani. İnternetin üstündeki şey kırmızıya dönüyor. Turuncuya dönüyor. Mesela şu an iyi. Az önce iyiydi. Şimdi iyi. Ama az önce gidip geliyordu. Gidip geliyordu. Ondanmış demek ki yani. Korkacak bir şey yok yani. Sadece haber vermek için yani. Öyle biz araştıralım Irak, Suriye falan. Onun Irak ve İsrail arasında savaş olduğunu söylesinler diye. Ay korktum ya. İşte bisiklet yarışı da çok hızlı. İşte yani korkmayın. Yani bir şey değil yani. Bize bulaşmıyorlar. Onlar sadece haber vermek için yapmışlar. Yani işte savaşçı diye diyenler varsa boş. Bay bay canlar. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu biraz daha devam ettireceğim. Bekleyin. Ben video çekiyorum şu an bu arada, seni duyuyorlar. Sakın küfür söyleme. Sakın. Tamam mı? Kanka bir şey diyeceğim.
Ha.
İnternetin neden kesildiğini anladın mı?
Evet.
Neden? Evet, doğru lan, ben söyledim. Evet arkadaşlar, burada arkadaşım. Kanka ben de video açtım öyle.
Ne yapıyorsunuz lan? İtler.
Kanka 50 dakikalık videomu çöpe mi atıyorsun?
He.
Arkadaşlar siz o. Bakmayın.
Arkadaşlar videoya sabotaj.
Kanka niye kanka yazıyorsun?
Videoya sabotaj atıyorum.
Neyse arkadaşlar. Osmanlı olanlar.
Yorum yazsın. Aha bizde internet gidiyor falan. Bay bay.
Twerk atanlar.
<laughs> Ya harika müzik ya.
Twerk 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 twerk.
Neyse arkadaşlar,
Arkadaşlar, dövülmeyi unutmayın. Her zaman dövülün.
Amına kodumuna kapat lan. Ya yazma oğlum. Neyse boş ver. Aga ben bu arkadaşımı engelleyeceğim. Bu ne ya? Dur arkadaşıma söyleyeyim kanka ben seni bir süreliğine. Bizim okuldaki çocuk. Neyse. Evet arkadaşlar, Osmaniye'de oturan ve internet kesilen yoruma yazsın. Bay bay.